Cansu'nun Masal Atölyesi'ne hoş geldiniz. Burası, hayal gücünün kalpten kalbe aktığı büyülü bir yer. Her masalda bir dünya, her prensesin kalbinde bir sır saklı. Hazırsan, masal başlıyor. Koralia, derin denizin en renkli köşesi olan mercan sahnesinde yeni konserine hazırlanmaktadır. Deniz yıldızları ışık tutmakta, ahtapotlar ipleri düzenlemekte, yunuslar su danslarına çalışmaktadır. Koralia, sedeften yapılma arpını eline alır. Gözlerini kapatıp deniz kabuklarıyla notaları hisseder. Ama bir şey eksiktir. O büyülü ses tonu, en önemli nota, sol luma notası kayıptır. Koralia panikler ama dışına belli etmez. Okyanusun altındaki sessizlik mağarasına gider. Orada kayıp seslerin yankıları bulunur. Dalgaların içine kulağını koyar, mercanlara fısıldar. Bir balık sürüsü ona yaklaşır ve bir kaplumbağa notayı sırtına alıp kuzey mercana doğru yüzdü, der. Koralia parlayan kuyruğuyla yola koyulur. Yanına minik müzik kurbağası Lila da gelir. Yol boyunca şarkı söylemez çünkü kalbindeki eksiklik sesi de susturmuştur. Yolda bir fırtınaya yakalanırlar. Ancak Koralia, içindeki sessizliği mırıldanarak ilk kez sözsüz bir şarkı söyler ve fırtına sakinleşir. Kuzey Mercan'da yaşlı kaplumbağa Minto'yu bulurlar. Minto, notayı yanlışlıkla yuttuğunu ama içindeki yankıyla her gece onu duyduğunu söyler. Koralia arpını çıkarır ve Minto'nun kalp atışlarını dinler. İçinden sol luma notası gerçekten de yankılanmaktadır. Koralia ilk defa bir kalbin içinden müzik çekmeyi dener. Koralia geri döner. Mercan sahnesi ışıl ışıldır. Tüm deniz canlıları toplanmıştır. Sessizlik olur. Koralia derin bir nefes alır. Gözlerini kapatır. Parmakları arpın tellerinde dans ederken sol luma notasını kalbinden dışarı çağırır. O an herkesin kalbine dokunan bir sessizlik doğar. Sonra alkış gibi yankılanan kabarcıklar yükselir. Gözyaşı döken balinalar, sevinçten zıplayan foklar. Koralia, müziğin sadece bir ses değil, bir his olduğunu anlar. O günden sonra Koralia, konserlerine başlamadan önce hep şöyle der. Bugün size bir şarkı değil, bir kalp getirdim. Yeni masallarda buluşmak için Cansu'nun Masal Atölyesi'ne abone olmayı unutma.